Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Eda ve Serkan'dan kamera arkası yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Herkes Fox T V ekranlarında Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünü izliyor ve tabii herkes yarın reytingleri de merak edecek. Umarız herkes televizyondan izler ve reytinglerimiz de yükselir. Yayın arkası tanıtım da var arkadaşlar. yirmi ikinci bölüm biter bitmez yirmi üçüncü bölümün tanıtımı gelecek. Onu da belirtelim ki kadroya yeni isim dahil oldu ve gelecek bölümlerde Eda'nın babaannesi olarak ortaya çıkacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.